Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerim, beşinci ünite ikinci dersimizden devam ediyoruz. Konu başlığımız Uhibbu Nebiyyi, Peygamberimi seviyorum konusunu ele alacak. Buradaki aşağıda verilen birinci etkinlikte verilen kelimenin anlamlarını yazalım üstüne. Tarikul hakki, hak yolu. Enzelallahul Kur'an, Allah Kur'an'ı indirdi. Uhibbul enbiya, peygamberleri seviyorum. Evet. El muslimu, erkek Müslüman, yuhibbullah, Allah'ı seviyor. El muslimetu, kadın Müslüman, tuhibbullah, Allah'ı seviyor. Bunların anlamını yazdıktan sonra diğer sayfaya geçelim. İkinci etkinlikte ise verilen peygamber isimlerini altına yazınız diyor. Burada vermiş olduğu resimde sizler yazın. Mesela Muhammedun, Hazreti Muhammed, Arapçasını yazacaksınız. İbrahim, Hazreti İbrahim. Ee, İsa, Hazreti İsa. Musa, Hazreti Musa. Ee, Nuhun, Hazreti Nuh. Adem'un, Hazreti Adem peygamberlerin. Yazdıktan sonra sonraki etkinliğe geçebiliriz. Üçüncü etkinlik ise bir diyalog. Diyaloğun başlığı ise Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyuna. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konusu. Evet, burada çocuk ve annesi bir diyalog içinde çocuk annesine soru soruyor ve diyor ki men, öğrenmiş olduğumuz bir kalıptı. Men kim demek? Men huve Muhammedun ya ummi. Ey anne, O Muhammed kimdir sorusunu sormuş. Cevap olarak annesi şöyle demiş. Huve Resulullah. O Allah'ın elçisidir. Allemen nâsel İslam. İnsanlara İslam'ı öğretti diye cevap vermiş. Ve devam ediyor. El muslimu yuhibbu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi seviyor diye söylemiş. Devam edelim. Başka bir etkinlik daha var burada karşılıklı. Soruyor sağ taraftan başla. Mâzâ ta'rifu anir rasûl ya Halid? Ey Halit, elçi hakkında ne biliyorsun diye soru sormuş. Cevap veriyor. Vulide doğdu. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem fi Mekke. Evet, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Mekke'de doğdu. Bu birinci noktaya kadar. Ebuhu, Ebuhu babası Abdullah. Virgülde tamamlıyoruz. Mâte kable viladetihi. Ölümün şey, doğumundan önce öldü. İsmu ummihi Amine. Annesinin adı Amine'dir. Bu şekilde arkadaşı Resul hakkındaki bilgileri burada aktarmış ve biz de tercümesini yapmış olduk. Evet, diğer etkinliğimize geçelim. Burada ise <clears throat> Uhibbu Nebi Muhammeden. Evet, Muhammed peygamberimi seviyorum başlığı altında bir konu var. Onu ele alacak. Evet.
Başlayalım tercüme etmeye. Ene, ben demek. Uhibbu, seviyorum. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi seviyorum. Huve, o, Nebiyyül İslami. O, o İslam'ın peygamberi. Evet. Vel İslamu tarikul hakkı. İslam hak yoludur. Ve enzelallahu teala'l Kur'ane ala nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah Kur'an'ı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdi. Ve kâle fihi, ve dedi ki, birincisi el-evvel, Allahu Rabbuna, Rabbimiz Allah, La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. İki, El insanu yahtacu ilallah. İnsan Allah'a muhtaçtır. Üç, Allahu ahadun. Allah birdir. Lem yelid, kendisinden çocuk olmamıştır. Ve lem yuled, kendisi doğurmamıştır. Bu şekilde paragrafın tercümesi yapmış oldum. Burada bazı zamirler var. Ene, ben biliyoruz zaten. Huve, o, müzekker içindir. Ondan sonra huve, yine burada huve, o demek.
Evet, bunlar öğrenmiş olduğumuz zamirleri bir altını çizmiş olduk. Evet, diğer etkinliğimize geçelim. Evet, şimdi sorularımızı cevaplayacağız yukarıdaki etkinliğe göre. Hemen beraber yazalım. Birinci soru: Hel tuhibbu Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Evet, sana bir soru yöneltmiş. Diyor ki Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme seviyor musun? Tabii ki. Öyle değil mi değerli öğrencilerim? O zaman ne diyeceğiz? Hel ile başladığı için evet diyeceğiz. Naam. Naam uhibbu. Evet. Naam uhibbu Rasul, Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. İkinci sorumuza gelelim. İlâ men enzelallahu teala'l Kur'an. Evet. Yüce Allah Kur'an'ı kime, men kime indirdi? Evet. Şöyle yazabiliriz. Enzele enzelallahu teala el Kur'an ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah Kur'an'ı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdi. Değil mi? Üçüncü sorumuz: Helil insan yahtac ilallah? İnsan Allah'a muhtaç mıdır? Tabii ki hepimiz Allah'a muhtacız. O zaman naam, naam, evet, el insanu yahtacu, yahtacu ilallah. Evet, insan Allah'a muhtaçtır. Cevabı yazmış oldum. Dördüncü sorumuz ise hel lillahi ibnun ev ibnetun?
Şu kelimeleri öğrenmiştik. İbn, İbnetun. Ee, erkek çocuk, kız çocuk. Ee, Allah'ın erkek çocuğu ve kız çocuğu var mıdır diyor. Haşa, yoktur. Tabii ki. Ne yazacağız? Şunu yazacağız. Allahu Allahu ahadun. Önce la diye başlayalım. La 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 diyoruz. Sonra Allahu ahadun. Hayır. Allah birdir. Sonra ne diyeceğiz? Lem yelid Lem yelid kendisinden çocuk olmamıştır. Ve lem yulet ve lem ve lem yulet kendisi doğmamıştır. Bu da bunun cevabını vermiş oldu. Evet, devam edelim. Burada ise Peygamber Efendimiz'den bir hadis var. Bunun anlamını yazalım. Men ata'ani dehalel cenne. Kim, men, kim, kim bana itaat ederse cennete girer. Ve men kim asani bana isyan edip karşı gelir ise fakat ebe isyankar olmuştur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun anlamını alt boşluğa yazabilirsiniz. Evet, devam edelim. Diğer etkinliğimiz çok güzel bir etkinlik. Burada Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ailesiyle ilgili bilgiler var. Onları dolduralım diyor. Nebiyine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyelim daha doğrusu. İsmun Nebi, evet, peygamberin adı. Hemen beraber yazalım isterseniz. İsmun Nebi Muhammed. Değil mi? İsmul Ab, babasının adı. Evet, ahsentum. İsmül Um, annesinin adı.
Amine. Ahsentum. E, ismul ced. Evet, ceddi de biliyoruz değil mi? Dedesinin adı Abdülmuttalip. Ahsentum. İsmil İsmul ammi, amcasının adı Ebu Talib. Ahsentum. Mekan el vilade, doğum yeri ise neresi? Mekke. Ahsentum ya evlat. Bu şekilde bunları cevabını yazmış olduk. Evet, diğer etkinliğimize geçmeden. Evet, burada tamamlamış olduk, bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum. Fi emanillah.